Herkese merhaba. Bugün sizlere Volkswagen markasının yeni Amarok modeli hakkında bilgiler aktaracağım. Volkswagen on yıllık süreçte yirmi dört bine yakın satış rakamına ulaşan Amarok'un yeni nesil versiyonunu tanıttı ve Türkiye fiyat ve donanımlarını açıkladı. Avrupa ile aynı anda Türkiye'de de satışa sunulacak olan yeni nesil model iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinin sonunda satışa sunulacak. Life, Style, Pan Americana ve Aventura olarak adlandırılan dört donanım ile satışa sunulacak model, bir nokta on dokuz tona kadar taşıma ve üç nokta beş tona ulaşan çekiş kapasitesine sahip. Aracın suya giriş desteği beş yüz milimetreden sekiz yüz milimetreye çıkmış. Ayrıca araçta kamp meraklıları için üç yüz elli kilograma kadar tavan taşıma kapasitesi bulunuyor. Yeni nesil Amarok'un aks mesafesi selefine göre yüz yetmiş beş milimetre artışla üç bin iki yüz yetmiş milimetreye ulaşmış. Bunun yanı sıra toplam uzunluk da doksan altı milimetre artışla beş bin üç yüz elli milimetreye ulaşmış. Aracın genişliği otuz dört milimetre artarak bin dokuz yüz on milimetreye ve yüksekliği de on milimetre artarak bin sekiz yüz seksen sekiz milimetreye yükselmiş. Yeni Amarok'un giriş seviyesindeki Life donanımında on yedi inç alüminyum alaşımlı jantlar, L E D farlar ve L E D sis farları, bagaj havuzu, sekiz yöne ayarlanabilir ön koltuklar, kumaş koltuk döşemeleri, on nokta bir inç bilgi eğlence sistemi, sekiz inç dijital gösterge paneli, kablosuz cep telefonu şarj ünitesi, elektromekanik park freni, geri görüş kamerası, adaptif hız sabitleyici ve şerit takip asistanı ile şehir içi acil frenleme özellikli front assist gibi öne çıkan özellikler karşımıza çıkıyor. Style seviyesinde ise Life'a ek olarak on sekiz inç alüminyum alaşımlı jantlar, I Q Light L E D Matrix farlar, bolca krom detay, Art Velour koltuk döşemeleri, ön koltuk ısıtma, ön cam ısıtma, on sekiz inç bilgi eğlence sistemi, klimatronik klima, on iki nokta üç inç dijital gösterge paneli, anahtarsız giriş ve çalıştırma ile kör nokta uyarı sistemi ve şerit değiştirme asistanı, Side Assist gibi daha gelişmiş özellikler mevcut. Style Plus donanımı Türkiye'ye özel sunuluyor. Bu versiyon için iki nokta sıfır T D I motor ile Aventura'daki özellikler bir araya getiriliyor.
Style'e ek olarak yirmi inç alüminyum alaşımlı jantlar, gövde altı koruması, daha fazla deri trim, ısıtmalı direksiyon, on iki inç bilgi eğlence sistemi ve navigasyon, ambiyans aydınlatma, otomatik park asist ve kendi kendine park sistemi ile üç yüz altmış derece kamera bu seviyenin öne çıkan donanımları arasında. Aracın motor seçeneklerine baktığımızda Volkswagen'in yenilediği pick-up modeli dört farklı turbo dizel motor ile gelecek. Türkiye pazarına ise iki nokta sıfır litrelik iki yüz beş beygir güç üreten dört silindirli çift turbolu beş yüz Newton metre maksimum tork üreten motor ile iki yüz kırk beygir güç üretebilen altı yüz Newton metre tork sağlayan V altı motor gelecek. Bu motorların sıfır yüz kilometre hızlanması sırasıyla on nokta beş ile sekiz nokta sekiz olarak açıklandı. Her iki model de four Motion dört tekerlekten çekiş sistemiyle geliyor. Bu motorların on ileri vitesli otomatik şanzıman ile eşleştirildiğini de belirtelim. Aracın fiyatlarına baktığımızda Life iki nokta sıfır T D I bir milyon üç yüz bin T L, Style iki nokta sıfır T D I bir milyon üç yüz yetmiş beş bin T L, Style Plus iki nokta sıfır T D I bir milyon dört yüz elli bin T L, Style üç nokta sıfır T D I bir milyon dört yüz elli bin T L, Pan Americana üç nokta sıfır T D I bir milyon beş yüz yirmi beş bin T L, Aventura üç nokta sıfır T D I bir milyon altı yüz bin T L olarak açıklandı. Lansmana özel tüm versiyonlarda yüz bin T L indirim yapılmış. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.